Havuçlu kekimizi yaparken 3 yumurta ile 1,5 su bardağı şekeri çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra içine 1,5 yemek kaşığı tarçın, 1,5 su bardağı ceviz, 1,5 su bardağı havuç rendesi, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ilave ediyoruz. Ve 1,5 su bardağı da un. Unu azar azar dökelim, belki fazla gelebilir. Ve tekrar karıştırıyoruz. Kekimizi hazırladık. Yağladığımız fırın tepsimize kekimizin harcını döküyoruz. Kekimizi fırın tepsimize yaydık. Şimdi 180 derecede kızarana kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz için ise 4 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 1 paket krem şanti ve 4 yemek kaşığı nişastaya ihtiyacımız olacak. Şimdi bu karışımı ocakta pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Muhallebimiz de pişti. Muhallebimizi kekimizin üzerine yayıyoruz. Muhallebi soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Kekimiz hazır, havuçlu kekimiz hazır. Muhallebi soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.